Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Estaizu. Kullu nefsin zâikatül mevt. Thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Değerli müminler, öncelikle Cenab-ı Hak kılmış olduğunuz namazınızı kabul eylesin. Cenab-ı Hak şu anda musallada bulunan, ebediyet yolculuğunda olan merhuma gani gani rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin. Geride kalan kederli ailesine, sevdiklerine, yakınlarına sabrı cemiller ihsan eylesin inşallah. Değerli müminler, okumuş olduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Kullu nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacaktır. Yunus'un da dediği gibi. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilemez. Hiçbir nefis ne zaman, nerede ölümle karşı karşıya kalacağını da bilemez buyuruyor. Değerli müminler, şu anda musallada bulunan, ebediyet yolculuğunda olan merhumu hali hayatında, kemali sıhhatinde iyi bir mümin, iyi bir Müslüman, iyi bir muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Tekrar şahitlik eder misiniz? Ederiz. Tekrar şahitlik eder misiniz? Ederiz. Merhuma olan hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal olsun. Tekrar helal eder misiniz? Helal olsun. Tekrar helal eder misiniz? Helal olsun. Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul eylesin. Cenab-ı Hak hepinizden, hepimizden razı olsun. Merhuma da gani gani rahmet eylesin inşallah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Va'fu anna ya Kerim. Va'fu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed. Allahu Ekber. Allahümme gfir li hayyina meyyitina ve şahidina ve zekerina ve ensana ve sagirina kebir. Allahümme men ahyeytehu minna fe ahya ve men teveffeytehu minna fe teveffehu ala Allahümme kâ muhsin fezid fi ihsan ve kâ muhsin fi ihsan. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Muhterem müminler, musallada yatan cenaze 5000 evler Kılavuzlar mezarlığına defnolacaktır. Rabbim rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin.
Bir dakika dur, arkadan kaldırmadan. Evet, kaldırabilirsiniz.
Ben oraya giderim.
Katılacak peşine. Şeye çıkalım. Bir saniye.
Buradan beraber gelen araba da zaten orada.